Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Köln ile Eintracht Frankfurt karşı karşıya geliyor. 23 puanla 11. sırada yer alan Köln son 3 maçından da beraberlikle ayrıldı. Sırasıyla Bayern Münih, Schalke ve Leipzig maçlarından birer puan toplayan Köln iç sahada kazanma peşinde, Eintracht Frankfurt ise 35 puanla 5. sırada yer alıyor. Son iki maçını da kazanan Eintracht Frankfurt galibiyetlerini sürdürmek istiyor. Zorlu bir karşılaşma olmasını bekliyorum. İlk yarı dengeli geçer. IEX 1.99 19.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.